Suat sen ölüyorsan kimin suçu?
Oyunun suçu. Benim gibi profesyonel bir oyuncu normal şartlarda ölmez. Ah! Çok iyi.
İsa şey Mehmet abi bizim neyimiz eksik?
Bizim her şeyimiz tam ya.
Baktım onlar uçuyor, biz de uçalım yani.
Sizin biraz şoförünüz eksik gibi geldi bana.
Kardeşim ne güzel uçtun ya.
Lan! Beni çal, araba yarıştı.
Osman.
Beni çal, beni çal.
Nasıl gidiyor bu? Herkeste de Mirada varken tam takla atmalık arabalar.
Hazırda bekleyin, alan vermeyecek bize. Ee, karşı adaya at atma ihtimali de var.
Tamam. Yüzde yüz burada biter bak, yüzde yüz. <laughs> Karşı adaya verdim.
San Martin'e
Araba geliyor, araba geliyor.
Şu şu tarafa bak, dışarı bak, dışarı bak.
Aynen öyle bak, bunun arkasında. Gördünüz mü?
Hep bizi düşen yer var ya, ev var ya, orada düşürüyor ya.
Takla atmış. O çıkışımızda adam olma ihtimali çok yüksek.
Ben onu vuramam.
Baba.
Tamam boş boş geç.
Bir kişi bir kişi Osman onu vurursun.
Adam var, adam var solda.
Bir kişi değil, beş kişi değil. Ez onu. İşte bu.
Oy oy çok iyi.
Araba patladı, araba patladı. İn, in, in. Biz de inmek zorunda kaldık takım. Birini öldürdük onları.
Nereye gitti lan o? Oo, seni hınzır sen. Abo. Tete. <laughs> Seni hınzır sen.
Ben vurdum sandım ya.
Bakar mısınız?
Buyurun.
Alkol kullanıyor musunuz?
Hayır.
Sigara kullanıyor musunuz?
Hayır.
Kumar oynuyor musunuz?
Hayır.
Peki kötü bir alışkanlığınız var mı?
Var.
Nedir peki?
Gelişen şimdi.
Abi ne indik ya? Abi bu ne ya? Suat'a bakar mısın ya?
Suat!
Sattı bizi bak hele şimdi indirdi kendini.
Abi Suat bundan sonra düşsün kaldıranın var ya, ağzını yüzünü dağıtayım.
ben Suat'ın dediğini asla yapmayacağım.
İmkanı yok ya.
Abi bitir şunu.
Abi geldi geldi.
Sık sık.
Bitir şunu, bitir abi, bitir bitir. Bitir yok, bitir.
Allah!
Abi. Osman!
Suat!